Ben burada değildim, oğlum buradaydı. Evden zor çıktı. Ee, ben dışarıdan tabii geldim. İlçede çalışıyordum. Ee, zor kaçmışlar. Zor kaçmışlar. Çok hızlı gelmiş. Ve müdahale olmadığını düşünüyorum. Erken müdahale olmadığını düşünüyorum. İnşallah bu yangınlar son olsun. Biz neredeyse on dört on beş yıl.
Ve on beş yıllık tüm emek gitti.
Evet, yani bir anda, o yüzden ne diyeceğimi hiç bilmiyorum. Gerçekten bilemiyorum. Ama artık bu yangınlar son bulsun ve gerekli müdahaleler zamanında yapılsın. Yani yapılmasaydı belki de oğlumu kaybedecektim burada. Yani tek şu an tesellim bu ama bu kadar emek, bu kadar hatıra, bu kadar anı, her şey kaybolunca yapacak bir şey yok.
Ee, yanan evlerimiz değil, hayallerimiz yandı bizim. Ben yeni emekli oldum. İki senelik emekliyim. Ee, işte hepimizi görüyorsunuz. Yani söylenecek bir şey yok. Geçmiş olsun. Çanakkale'ye geçmiş olsun ama çok düşündürücü. O kadar kısa mesafeyi burası dört dakikada almış. Benim oğlum orada karşıda su dağıtan. Biz evde yoktuk. Bir dakika geç kalsak ben şimdi evlat acısıyla, tek oğlum var zaten, onu yaşayacaktım. Şükürler olsun, mala gelsin. Söyleyecek de başka bir şey yok yani.